Merhaba, ben Murat Seringeç, çocuk doktoruyum. İstanbul Pendik'te özel bir hastanede çalışıyorum. Kahramanmaraşlıyım, Ubuhum, Ubuhların Berzek sülalesinden geliyorum. Tüm dünyada olduğu gibi Covid on dokuz salgınından ülkemizde etkilenmiş durumda. Ben de sizlerle bu salgınla ilgili kişisel görüşlerimi ve tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Çalıştığım hastane pandemi hastanesi olduğu için çok sayıda Covid on dokuz hastası yatmakta. Yatan hastaların büyük çoğunluğu yetişkin hasta olmakla beraber benim de takip ettiğim çocuk hastalar da var. Bu hastalık yetişkinlerde olduğu gibi çocuklarda da görülmekte. Yalnız yetişkinlerden farklı olarak sağlıklı çocukların büyük çoğunluğu bu hastalığı bulgusuz veya az bulguyla atlatmakta. Hasta olarak bize başvuran çocuklarda ise en sık gördüğümüz şikayet öksürük ve ateş oluyor. Bunun yanında eklem ağrısı, iştahsızlık, halsizlik ve ishal de görmekteyiz. Tedavi verdiğimiz çocukların çok daha çabuk toparladığını görüyoruz ve yetişkinlere göre yoğun bakım ihtiyaçları da çok çok daha az. Benim çalıştığım hastanede de şu an için yoğun bakım ihtiyacı olan çocuk hastamız bulunmamaktadır. Bununla beraber altında ikinci bir hastalığı varsa, yani bir diyabeti, bir böbrek hastalığı veya bağışıklık yetmezliği gibi hastalığı olan çocuklar virüsü kaptıklarında maalesef çok ağır hastalık geçirebilmekteler. Sağlıklı görünümlü bu virüsü kapmış olan çocuklar maalesef bu virüsü büyüklere, yaşlılara bulaştırabilirler. Bütün veriler göstermektedir ki bu hastalık özellikle altmış yaş ve üzeri grubu çok etkilemekte. Bu grupta hastalık çok ağır seyretmekte ve maalesef ölümlere yol açabilmekte. Bizim toplumumuzda da çok sayıda değerli büyüğümüz, yaşlılarımız var. Bizim için onlar çok değerli, çok kıymetli. Onlar kişisel tecrübeleri ve kültürel birikimleriyle toplumumuzun temel taşları. Büyüğe saygı, yaşlıya saygı bizim toplumumuzun karakteri. Bize düşen görev de bu salgından bu büyüklerimizi, bu yaşlılarımızı korumak olmalıdır.
Benim gözlemim, bu salgın hemen ortadan kalkmayacak. Bir süre daha tüm dünyayı ve ülkemizi etkileyecek. Ben şimdi bir uyarı yapmak istiyorum. Önümüzde Ramazan bayramı var. Bayramlar insanların bir araya geldiği, kaynaştığı, çocuklarla büyüklerin, yaşlıların kucaklaştığı güzel günler. Ama bu salgın günlerinde böyle yakınlaşmalar maalesef üzücü sonuçlara yol açabilir. Virüsü taşıyan ama bulgu vermeyen veya az bulgusu olan çocuklar ve yetişkinler bu virüsü maalesef yaşlılara, büyüklere bulaştırabilir. Bu da üzücü sonuçlara yol açabilir. Eğer yaşlılarımızın zarar görmesini istemiyorsak, onların başımızdan eksik olmasını istemiyorsak lütfen bu bayramı ayrı geçirelim. Önümüzde göreceğimiz çok daha güzel, çok daha sağlıklı, hep beraber coşkuyla kutlayacağımız nice bayramlar olacak. Lütfen sabırlı olalım. Uyarılara ve önlemlere uyalım. Ne kadar uyarılara, önlemlere uyarsak, ne kadar önlem alırsak bu salgından o kadar az zararla ayrılırız. Bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Sağlık ve sevgiyle kalın.